Kader. Kader. Kader boğulacaksın kızım ya. Dönsene şöyle. Ya Kader ne oldu?
Ya ben bir şey olsun istemedim. Ben sadece birazcık gözünü korkutmak istemiştim. Ama sonra geri döndüğümde yoktu.
Kimi korkutacaktın? Bebeğim ağlamadan anlatsana şunu. Bak ben Songül'den daha iyi teselli ederim. Bir dene, memnun kalacaksın. Hadi. Kader. Bekle, Hedoş'u çağırıyorum hemen, tamam mı? Bekle.
Banu Hanım arkada da yok. Kilere baktım, her yere baktım yok.
Allah'ım çıldıracağım. Nerede bu çocuk?
Civardaki sokakların hepsine baktım Banu Hanım. Ama maalesef Derin'i bulamadım.
Yani iki kişi küçücük bir çocuğa mukayyet olamadınız. Nasıl insanlarsınız siz ya? Ah, Derin. Bir tanem Derin. Derin nerede?
Banu Hanım siz de biliyorsunuz bahçeye çıkacağım demişti.
Polise mi haber versek acaba Banu Hanım?
Hayır. Bir yer daha var, oraya da bakacağım. Ahmet sen hemen arabayı hazırla. Sen de çabuk çantamı getir.
Neli yersin?
İstemem. Eve götür beni. Annem merak eder.
Canım bir şekil kavuşacaksınız nasılsa. Acele etme. Annen seni ne kadar özlerse kavuşması o kadar tatlı olur. Çikolatalı alayım kız. Birader, bize 2 külah dondurma, çikolatalı olsun.
Kız Gülbin, babası değil bu çocuğun.
Eve götür beni diyordu çocuk. Ay Safiye, benim hiç gözüm tutmadı bu herifi. Müge Anlı'da seyrediyoruz hep. Kaçırmış olmasın?
Ne yapacağız şimdi? Ay polis var şurada. Kalk gidip söyleyelim hadi.